Ege'nin kayıp boks eldiveni yakında YouTube'da. Bugün fragmanı. Bu benim eldivenimin teki nerede? Teki nerede? Abi, eldivene ne gerek var? Böyle yumruk atsanız işe yaramaz mı acaba? Abi, ben eldivenimin teki nerede diyorum. Benim boks yapmam lazım. Abi, benim öğretmen bana boks eldiveniyle ödev yapın dedi. Yani doğru, eldivensiz de ders çalışılabiliyor ama illa eldivene ne gerek var? Mini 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 mini. M, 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 m. Abi, eldivenle benim ders çalışmam lazım. Ders çalışmam lazım. Ders, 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 ders. Benim ders çalışmam lazım. Ben iyi bir öğrenciyim. Kötü öğrenci olmak istemiyorum. Yarın cumartesi YouTube'da.